Merhaba, hayırlı akşamlar. Köyden kayınvalidemin getirdiği kendi tarlamızdan olan bal kabağından tatlı yapacağız bu akşam. Tabii ki de ilk başta kendim kesemediğim için kayınvalidemden yardım alıyorum. Evet, ikiye böldük kabağımızı. Çünkü kabak birazcık büyük olduğu için <laughs> ben bölemedim. <laughs> Yardım almak zorunda kaldım. Evet, şimdi çekirdeklerini ayıklıyoruz kabağımızın. Ve soyma işlemine geçtik. İşin zor kısımlarını atlatmak üzereyiz. Ve tam zamanı olduğu için kışa girerken güzel bir kabak tatlısı yapacağız inşallah. Hem sizlere de fikir olmuş olur. Evet, birini temizledik. Şimdi dilimliyoruz. Sizler isterseniz daha küçük dilimle, dilimleyebilirsiniz. Biz biraz daha büyük dilimledik. Daha sonra bölüyoruz gerekirse. Evet, şimdi dilimlediğimiz kabaklarımızı tenceremize koyalım. Evet, şimdi şekerimizi koyuyoruz. Evet, şekerimizi koyduk. Çok güzel gözüküyor şu an kabaklarımız. Evet, suyumuzu da ekliyoruz. Ve tenceremizin kapağını kapatıp bir süre bekleteceğiz kabağımızı. Şimdi kabağımızı ocağa alacağız. Almadan önce eğer isteyenler e, karanfil ve bir tane çubuk tarçın atabilirler sevenler için tercihen. Biz bazen atıyoruz, bazen atmıyoruz. Herkesin kendi tercihine kalmış. Kabağımız güzelce kaynıyor şu an. Ve kaynadı kabağımız. Çok güzel gözüküyor. Tam zamanı olduğu için sizlere denemesini tavsiye ederim. Biz tahinle seviyoruz kabağımızı. Dondurmayla servis edebilirsiniz. Tahinli olabilir. Ceviz fıstık olabilir. Evet, şimdi tahinimizi döküyoruz. Biz biraz tahini bol döktük çünkü bol seviyoruz. Herkesin ter- tercihi, hiç dökmeyebilirsiniz. Evet, cevizlerimizi de döktük ve şimdiden afiyet olsun herkese. Hayırlı akşamlar.